Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Echo dizisinin 1. sezon 1. bölümü hakkında konuşacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Bölümün başında Choctaw adlı bir kabilenin nasıl dünyaya çıktığını izleyerek başlıyoruz. Ben bir anlık live action Moana <laughs> izliyoruz sandım. Ama neyse ki ne Maui çıktı ne Moana çıktı karşımıza. Maya ve annesi markete gitmek için çıkarlar. Fakat arabanın frenleri tutmadığı için kaza yaparlar. Annesi ölür ve Maya'nın ayağına da cam battığı için maalesef ayağını kesmek zorunda kalırlar. Maya'nın bu kadar küçükken bu kadar ağır ve acımasız bir hayat yaşaması benim canımı o kadar yaktı ki size anlatamam. Biraz daha günümüze döndüğümüzde Maya'nın babasının da bir saldırıda öldürüldüğünü izliyoruz. Ve müthiş bir anda Kingpin'imiz sahneye giriş yapıyor ve Maya'yı polislerin elinden kurtarıyor. Öfkesini başka yararlı bir şey için kullanması gerektiğini söylüyor. Maya ilk işi için biraz çekimser olsa da bir anda herkes saldırıya geçince kendine gelir ve o da insanları öldürmeye başlar. Şimdi açık konuşacağım, yani bir şey itiraf etmek istiyorum. Bu sahne beni sıktığı için ben biraz telefona daldım burada. Instagram'da geziniyordum. Hani o an gözüm hani dizi izliyoruz, inceleme yapıyoruz falan diye bir adettendir dedim, şöyle bir ekrana bakayım. Tam o an Daredevil girmesin mi sahneye? Bakın ben böyle bir anda telefonu hani bıraktım şeye ve ekrana kilitlendim. Yani daha ilk bölümden gelmesi benim tüm umutlarımı yerle bir etti. Ama bunu bölümü inceledikten sonra kendi yorumlarım arasında konuşmak istiyorum. Çok uzatmayayım buraya, devam edelim. Ama gerçekten amacına ulaştı. Dikkatim diziye geri geldi. Bu Daredevil'ın bu endamı şaka mıdır bilmiyorum ama çok iyiydi. Sızdırılan dövüş sahnesinden sonra Maya'nın nasıl bir dövüşçü hatta katile dönüştüğünü izliyoruz. Bu sırada sevgili Hawkeye'mizi ama henüz Ronin'ken Maya ile karşılaşıp babasını öldürenin Kingpin olduğunu söylerken görüyoruz ve Hawkeye dizisinde izlediğimiz Maya'nın Kingpin'i vurduğu sahneden 5 ay sonrasına geçiyoruz. Ya bu kan ve vahşet sahneleri benim içimi inanılmaz çekti. Gerçekten tüylerim diken diken oldu. Hiç sevmem böyle sahneleri izlemeyi. Maya'nın kendi evine geri döndüğünü, yani bölümün başında gördüğümüz evine geri döndüğünü Ve rüyasında da bölümün başında gördüğümüz Choctaw kabilesini gördüğünü görüyoruz. Daha sonra paten pistinde girişteki bir adam vardı hatırlıyorsanız. Bir işler peşinde olduğunun zaten bir fark ettim ama bu arada Maya'nın da arandığını öğreniyoruz. Bölümün sonunda ise Kingpin'in ölmediğini, sadece gözünü kaybettiğini öğreniyoruz ve bölümümüz burada bitiyor. Şimdi 50 dakikalık bir bölümdü. Gayet uzundu bence. Yani What If'te falan alıştığımız için 9 <laughs> bölüm boyunca yarım saatlik bölümlere 50 dakika bana biraz çok geldi. Bir de ben dikkate çok çabuk dağılabilen bir insanım. O yüzden böyle beni sarmayan bir şey izlerken inanılmaz dikkatim dağılıyor ve hani benim ilgimi çeken, dikkatimi çeken şeyler de açıkçası bunlardı. Şimdi ben biraz kendi yorumlarıma geleyim. Ya ben beklentim yoktu ama böyle Maya'nın küçüklük hikayesini izlemek bana çok dokundu. Neler yaşadığını görmek de biraz dokundu. Ama yani yine de böyle çok da merak etmiyorum. Açıkçası ne olacağını çok da merak etmiyorum ilerleyen bölümlerde. Ben maalesef benim final haftama biraz denk geldiğimiz için 5 bölümü aynı anda izleyemiyorum. Her gün bir bölüm izleyebileceğim. O yüzden belki siz sezonu bitirmiş bile olabilirsiniz ama ben şu an sadece birinci bölümü izleyebildim. Diğer bölümlerin incelemeleri de gün gün gelecek zaten. Ya dediğim gibi Daredevil'ın çıkması benim tüm umutlarımı neden bitirdi? Çünkü hani şey derdim, bir de çıkmadı, iki de çıkmadı ama hani üçte çıkar herhalde falan. Bu şeyle şevkle izleyip Daredevil'ın daha hani geç çıkmasını beklerdim. Ama bu kadar erken çıkıp zaten izlemiş olduğumuz bir sahneyi de böyle direkt izlememiz pek hoşuma gitmedi. Onun dışında yani Maya güzel bir karakter. Ya umarım güzel işlerler, güzel bir şey çıkar karşımıza. Hani benim tek korkum bu. Çok da mükemmel bir şey çıkmayacak olması. Ama bakalım Maya'nın Kingpin'in imparatorluğunu ele geçirmeyi izleyeceğiz gibi duruyor. Biraz biraz merak ediyorum bak, kabul ediyorum, biraz merak ediyorum ama çok da beklentimi yükseltmek istemiyorum. Belki bölümün, yani dizinin ilerleyen bölümlerinde tanıdık yüzler yine görebiliriz. Hawkeye'yi görmek güzeldi bence. Bakalım. Benim bu bölüm hakkında diyeceklerim bu kadar. Daha yeni başladık. Bakalım ilerleyen bölümlerde bizi neler bekliyor. Siz de bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Konuşuruz orada. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için ve daha çok büyüyebilmem için kanala abone olup zili bildirimi açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarın görüşürüz.